Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrini ey nazlı hilal. Kahramanlık ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonuna helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Ben de mi çiğnen atarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam taşarım. Yani bu laf hakkını sarmışsa duvar, benim iman dolu, dürsüm gibi sen var. Ulusun, ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana adettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen, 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 sen şehit oğlusun. Hiç gitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Ruhunun senden ilahi Şudur ancak emeli Değilmesin mavi elimin göğsüne Bu ezanlar Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman beş ile bin varsa taşım Her cihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden nasım. O zaman yükselerek arsan eğer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Ebediyen sana yok, Ürküme yok izmi hilal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağının hürriyet. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklali. Allah bu millete bir daha istiklal marşı yazdırmasın. Dikkat!